Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Arkadaşlar bugün dev bir paket açılımı yapacağız. Ultimate Team'in 8. yılına özel kadro kurma görevleri vardı ve oradan bir tane Ultimate paketi kazandım. Şimdi onu açacağım. Ondan önce de bu hafta yeni bir kadro kurma görevi yapıldı ve bu kadro kurma görevi challenge'ının hediyesi de haftanın takımı garantili paket. 4 tane haftanın takımı garantili paketim var. Dördünü de açacağım bu videoda. Şimdi önce yan hesabımdan şu an görüyorsunuz 5 tane paketim var abi. Buradan gireceğiz. Buradan bir şeyler açacağım. Ondan sonra asıl hesabıma gireceğim. Orada Ultimate Pack falan da var. Bayağı şeyler var. Umarım, umarım iyi şeyler gelecektir. Haydi başlayalım. Önce şu nadir malzemeyi bir <clears throat> aradan çıkartayım. Tamam. Takıldı, takıldı. Tamam, güzel oldu. Aa, draft jetonu verdi. Süper. Şimdi Jumbo Premium altın paketi. Hadi Jumbo Premium altın paketini açıyorum. İlk paketimiz. Evet. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Stoper. Fonte. Fonte'yi yolladım. Transfer listesi. Yalnızca oyuncu paketi var sırada. Haydi bakalım, açtım. Güzel. Hiçbir şey yok. Onda da hiçbir şey yok. Stoper. Schalke'den Nastasic. Tamam, bu oyunculara hepsini alalım. Bunlar lazım oluyor biliyorsunuz. Premium altın gümüş oyuncu paketi. Bastım abi. Hiçbir şey yok. Onda da hiçbir şey yok. Tamam. <clears throat> Hiçbir şey bulamamadan devam ediyoruz. Bir walkout gelir mi acaba? Şimdi böyle dedim ya, kesin gelmez. 81 gelir. Kesin 81 gelir. Tamam, basıyorum ve bakmıyorum. <clears throat> Var mı aksiyon? Varsa like. Aha. 81 gelir dedim. Rigoni biliyorsunuz bana daha önce de gelmişti. <clears throat> Ben ona dedim. O da geldi. 81. Yürü Arabistan'a. Direkt sattım. Öbür hesabıma geçeceğim. Asıl paketler orada. Asıl heyecan orada. Hadi başla. <clears throat> Şu an yan hesaba geçtim ama yan hesaba geçene kadar gittim bir halı saha yaptım. Halı sahadan eve geldim, yemek yedim, duş yaptım. Tamam, şu an yan hesabıma geçebildim. 12 tane paket var burada. Yalnızca oyuncu paketi, Jumbo Premium var, nadir altın paketi, altın oyuncu var. Premium altın, haftanın takımı 3 tane ve Ultimate paket, bir tane de bronz hafta sonu liginden gelen bronz paketi. Hafta sonu ligini gerçekten çok az oynayabiliyorum. Şimdi yalnızca oyuncu paketinden başlıyoruz bakalım. Bastım. Bir nadirde bir şey yakalamak tabii ki çok zor. Aha, bastım. Ne oldu? Cacık.
Geçelim geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni Twitter hesabı açtım. Oradan beni takip edebilirsiniz. FIFA ile ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince daha hızlı cevap verme adına. Jumbo Premium altınlara giriştik. Evet. Sağ bek Meksikalı. Kulüp Amerika'dan Aguilar. Son Jumbo Premium altın paketini açıyorum. Vay ne hayırsız paketlenmiş lan. Coutinho kaleci. Bunu da sattım. Biraz hızlı hareket ediyorum ki asıl yerlere gelelim yani çok. Buradan çünkü ne gördük? Jumbo Premium altın paketten ne gördük ki bir şeyler umalım değil mi? Hadi altın oyuncu paketini de açıyorum. Bir nadir var. Evet. Güzel. Rigoni. 75 Rigoni'yi yakaladık. Yavaş yavaş heyecan yükseliyor. Bakın aslanlara bakın şuradan. Hadi şu bronz 2'yi de bir açalım. Şuradan bir kırmızı bronzlarımızı alalım. Evet. Bulgar santrafor. Delev. İki tane üst limitten geldi. Geçin bakalım. Evet. Nadir altın paketi açtık. Tamam, hiçbir şey yok. Çok güzel. Martial. Güzel. Para eder. En azından 3-5 bir şey edecek bir item. Şimdi geliyoruz. Şimdi geliyoruz. Bakalım bir Team of the Week walkout daha bulabilecek miyiz? Son. Ondan önceki son şeyimizi açıyoruz. Premium altın gümüş oyuncu paketi. Takılma yok. Evet. Sağ bek Fransız Monaco'dan. Sidibe. Sidibe. Güzel. Bunları da yolladım takıma. Bunları sattım. Ve artık gerilim müziğini yükseltebiliriz. İşte. Ultimate paket. Haftanın takım oyuncusu. 3 tane. Bir walkout daha bulursak çok sevineceğim. Bastım. Takılmadı. Çok hızlı geçti. Gene o 81'lik şerefsiz gelmesin. Oo, Marcos Alonso! Marcos Alonso! İstediğim bir karttı. İstediğim bir karttı. Geldi. İstediğim bir kartı geldi. Şu an fiyatı muhtemelen düşük ama diğerlerine göre yine de yüksek olacağını düşünüyorum. 100K. 100K gayet güzel. Gayet güzel. İkinci haftanın takım oyuncusu. Bastım. Takılmadı. Kim bu? Al yine bu şerefsiz geldi. Üçüncüye geliyor. Üçüncüye geliyor.
Satacağım ya, hiç uğraşmayacağım. İstemiyorum seni. Herkese bundan kakalıyorlar herhalde. Şimdi Ultimate paketi açalım bir. Ultimate paketi bir açalım. Allah'ım ne olursun. Bir tane, bir tane. Sağ açımda oyuncu yok. La Liga'da sağ açımda oyuncu yok. Bir görürsen. Bastım. Takılmadı ya. Vallahi takılmadı. Oha. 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 El Şahravi geldi. Hunt geldi. İyi. Bir tane daha var. Błaszczykowski. Allah canını almasın Błaszczykowski. Bıktım senden. Yani bunlar biliyorsunuz satılamaz. Yolluyorum hepsini takıma. Ve son haftanın takım oyuncusu. Buna bakmıyorum abi. Basacağım ve gideceğim. Aha bastım gittim, görmüyorum. Abi. Abi yine bu şerefsiz geldi ya. Herkese dayıyorlar Rigoni'yi. 4 tane haftanın takımı oyuncusu açtım. 3 tanesinden Rigoni geldi. Şaka gibi. Neyse en azından Marcos Alonso'muz var. Bir 100K bir şeyimiz oldu yani. İstediğim de bir oyuncuydu. Denemek istediğim de bir oyuncuydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like'a basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Adamsınız, eyvallah.